Bu meseleyle alakalı masumiyetim açık. Neden hala konuşuyoruz?
Konuşuyoruz. Zira ikimiz de gerçeği biliyoruz.
Öyle mi? Neymiş gerçek?
Sen aslanıma ihanet ettin Hürrem. Onu aldattın.
Validem.
Yalan mı? Gizli saklı buluşmadınız mı o ressamla? Sana aşk mektupları yazmadı mı? Konuşsana. Dilini mi yuttun?
Validem. Neyin peşindesiniz? Ne demek oluyor bütün bunlar? Neden o meseleyle hala üzerime geliyorsunuz? Nikahlandığım için mi?
O nikah bozulacak Hürrem. Zira aslanım her şeyi öğrenecek.
Yalan yanlış şeylerle üzmeyin hünkârımızı.
Ne yalanı? Ressam Leo'yu kendi ellerinle zehirleyerek öldürmedin mi? Bu da mı yalan?
Validem, ben...
Konuşsana, söyle. Aşığını kendi ellerinle öldürmedin mi?
Bu çok korkunç bir yalan validem. Size kim söyledi bunları?
Bir de soruyor. Kendi ağzınla söyledin.
Validem bağışlayın lakin neden bahsettiğinizi anlamıyorum. Nedir bu? Yine bir tuzak mı yoksa?
Hürrem.
Beni neyle itham ediyorsunuz validem? Ben torunlarınızın annesiyim. Oğlunuzun nikahlı karısıyım. Nasıl böyle şeyleri yakıştırırsınız bana? Böyle mi intikam alacaksınız? Bu kadar mı nefret ediyorsunuz benden? Yazık.
Sultanım,
Bana tuzak kurmuş.
nasıl anladınız?
Süleyman'ı gördüm oradaydı, gizlenmişti. Neden söylemedin?
Anlatmaya çalıştım, işaret verdim ama anlamadınız.
Büyük bir belayı savuşturdum. Eğer bu tuzağa düşseydim sonum felaket olurdu.
Aslanım ben
Duyduklarım kafi. Anladım ki ve inandım ki Hürrem'in bir günahı yok. Zinhar bana ihanet etmez, edemez.
burada olduğunu fark etmiş olmalı. Yoksa
Validem yeter artık. Bu nasıl bir nefret, nasıl bir öfke? Ne zaman bitecek bu kavga? Böyle mesnetsiz iddialarla torunlarınızın annesini nasıl itham edersiniz? Yakışıyor mu size bu?
İbrahim de biliyor her şeyi. Ona sor. O anlatır sana. Tabii iyileşirse.